Evet arkadaşlar. Artık bu saatten sonra dik inişlerimiz biraz azaldı. Ve adam kayalara, yani zamandaki kral mezarlıklarına ve komutan mezarlıklarına doğru gidiyoruz. Burası daha önceden oyulmuş ve iki yüz elli yıl sürmüş bir sanat eseri.
Yaklaş. Sen geç.
Aslında mezarlık. iki yüz elli yıl boyunca burayı oymuşlar. Görüyorsunuz zorlu bir geçişi var. Gerçekten çok tehlikeli. Size tehlikeyi sadece şu şekilde gösterebilirim. Buradan kayarsak Allah göstermesin çok tehlikeli. Değil mi oğlum?
Çok yüksek. Şöyle bir on metre falan vardır, yirmi.
Evet, buradan devam ediyoruz.
Mesela taşlar var burada. Mesela dengeni kaybeden kötü olur.
Şimdi burayı çıkacağız. Ömer devam et oğlum. Ben seni çekeyim, sen yürü. Ama çıkarken dikkatli çık, tamam mı? Buraya bir iki yıl önce gelmiştik. Hiç kimse de cesaret edememişken oğlumla ikimiz
Video çekerek inmek istedim.
video çekerek, çekmedik geçen sefer video ama burayı biz keşfetmiştik.
Orada o zaman YouTuber değildik.
Hatta bir tane de Rus, Rus bir adam bizden cesaret alarak arkamızdan gelip burayı bulmuştu.
Huh. Ama burada bir tane daha bölüm buldum.
Nere?
Kimse göremedi.
Nereymiş?
Vardı ya bir tane bölüme girmiştik.
Evet.
Orayı da ben buldum baba, bak burada bir yer varmış diye. Oh.
Evet, oraya yaklaştık.
Aha bak yol şurada.
Yerimiz burası.
Çok yaklaştık. Daha var ama.
Yaklaştık ama burayı da aşmamız gerekiyor.
Aşmamız lazım.
Hadi oğlum.
Atla.
Biraz önceki zorlu yere geçmek için videoyu kapatmak zorunda kaldık. Ama burada videoyla devam edebiliyoruz.
O yüzden düştüm.
Bayağı bir yorucu. Mersin'in sıcağını da hiç hesaba katmıyoruz bile.
Aa baba bir şey var burada. Bak.
At onu, neyse.
Kemer gibi bir şey.
Doğayı kirletmişler işte. Yürü.
Ağacı kemirtici.
İnsanların girdiği yerde doğa mutlaka katlediliyor maalesef.
Aha geldik. Çok yaklaştık. Geldiğimizde de göstereceğiz yani. Söyle.
Plastik, pet şişesi gördüğünüz gibi her yerde var.
Uh, yaklaştık ama. Baba burası çok tehlikeli.
Hayır oğlum, tehlikeli değil. Buradan sadece yürüyeceğiz.
Burada kayıyorduk hatta.
Ama dikkatli ineceksin, tamam.
Burası dikkatli.
Elini ver bana.
Yok yok ben ben
Arkama sarıl. Sarıl arkama.
dur ben dik.
Tamam, ben seni indireceğim. Sadece önüne bak yeter, tamam.
Bak burayı merdiven gibi yapmışlar oğlum, gördün mü? Merdivenden iner gibiyim babacığım, gel.
Sen ben geçeyim.
Son yerimize geldik.
Ayağım tutmuyor ya. Video izleyenler bile korktu ha.
Burayı da açtıktan sonra size iki yüz elli yılda oyulmuş mezarlıkları göstereceğiz.
Daha var ama.
Bu yaz Dalyan'a gitmiştik. Dalyan'da herkesin bildiği kral mezarlıkları var. Ama dağın tepesinde kimse oraya çıkamıyor.
Ben oturarak, ben kayarak geliyorum.
Sadece dışarıdan böyle deniz kenarında resimler çekiliyor.
Beni göster baba. Kayarak geleceğim.
Ama burası çok kişi tarafından bilinmediği için çok fazla bir tarihi değer göstermiyor. Ama Dalyan'dakinden
Burada bir tane altınlar vardı. Buradaki altınlar almışlar.
ama Dalyan'dakinden emin olun daha büyük bir eser. Sadece değer görmediği için çok fazla bilinmiyor.
Baksana baba, şurada sarı şeyler var. Aa geldik.
Sanırım bu da Lahit kapısı.
Geldik. Bak. Baba şunlar. Geldik. Göster.
Evet, hazırsanız başlayalım. Bu sanırım kral ve kraliçe. Sanırım bu yanındaki de kraliçenin oğlu. Değil mi oğlum?
Herhalde.
Kralın oğlu diye tahmin ediyoruz. Çünkü anne baba ve küçük bir çocuk var. Dikkatli olun.
Çıkacağım.
Hadi Ömer göster, tarif et orayı.
<laughs> Çıkamıyorum ki tam. Ya.
Tam oradan göster. Ben alıyorum seni videoya. Orada ne var?
Burada bir tane çocuk, şurada da ana baba var.
Oo, çok güzel anlattın. Bir ana baba var, bir de çocuk var.
<laughs> Ana baba çocuk.
<laughs> Gel babacığım.
Ne güzel işte, ana baba çocuk.
Evet gel. Geldiğim yerden gel Ömer. Şuradan gel babacığım.
Dur.
Oraya kadar dikkatli gel.
Gece ineyim de.
Tamam, bundan sonra şey yok. Sadece yürü, yürüyeceğiz. Gel.
Bulduğum bir yer vardı, oraya da gidelim.
Ama bakın tehlikeyi ve yüksekliği. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçekten çok ürkütücü.
Videoda çok e, büyük.
Evet, burayı geçtikten sonra ikinci olarak
Aa! Baba bak şurada çukur var.
sanırım bu e, zamanın oranın komutanıydı.
Buraya herhalde altın saklamışlar.
Oranın mezarı. Yanında da kral ve kraliçe mi? Kaç tane kral var? Kral, kaç tane kraliçe var? Bilmiyoruz.
Bak baba şura, şurada bir tane kuyu gibi bir şey var.
Sanırım. Yine yukarıda Bir tane komutan, yanında da askerleri galiba.
Baba bak şurada bir tane bir şey var. Şurada herhalde altın vardı.
Ne var oğlum? Ha, burayı açmışlar zamanında. Ve yine her zamanki gibi çöp çöplerle
Altınları almışlar. Altınları alıp atmışlar buraya çöpler.
katletmişler. Ne amaçla açıldığını gerçekten bilmiyoruz.
Bir de inerken fuse içmişler ya.
Evet, buradan aç, devam et oğlum. Yan tarafı da göstereceğiz.
Bulduğum bir yer vardı, oraya da gidelim. Bak burayı da bak.
Sadece burayla alakalı bitmiyor burası.
Baba bak burayı da açmışlar.
Orayı da açmışlar. Evet. Zamanında burayı yine insanlar, insanoğlu yine katletmiş.
Vay insan var.
Altın bulmak için veya her neyse.
Hangi insan yaptı? Bak baba buraları da açmışlar.
Evet.
Bir sürü yer açmışlar. Aa bak üstte de var. Üçgen açmış oraya da.
Burada ne var? Burada da açılan yerler var.
Baba hatırlıyor musun? Biz şu tarafa biraz girmiştik hatta.
Evet babacığım. Devam edelim, gel. Hemen buraya dikkat et.
Buraya girmek de zor ha.
Bak şu, şu ağacın altından devam et babacığım.
Dur ben geçeyim.
Dikkatli git.
Burada düzlük.
Kafana dikkat et. Dur. Oradakiler biraz daha yüksekteydi ama buraya iyice yakınlaştık. Size daha yakından gösterebiliriz oymaları.
Baba bak burayı da açmışlar. Bak baba şu.
Sanırım burada bir kral daha var.
Bak burayı da şurayı da şurayı da açmışlar.
Evet. Sanırım burada yine bir kral daha var.
Bak ta nereye.
Çünkü iki yüz elli yılda oyulduğu için bunlar, bu kayalar iki yüz elli yılda olduğu için kaç tane kral geçti bilmiyoruz. Bir tane daha. Burada Latince bir şeyler yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum videoda.
Biz de görmüyoruz.
Burada oğlum, görüyor musun? Bak şurada.
Bekle dur yanına geleyim de bak.
Eski
Ha?
Latince bir şeyler yazıyor.
Ha doğru yazmışlar.
Burada bir asker daha var.
T O N H U bir şey falan yazıyor. Ne yazıyorsa göremedim.
Ve burada sanırım bu da kral.
Yol bitiyor.
Bir kral daha var.
Yol bitiyor sonra. Sonra yol bitiyor ya. Gidemiyoruz daha fazla.
Latince şeyleri gördünüz. Bu da sanırım E harfiyle <laughs> yapılan yine bir katletme operasyonu.
Orada da bayağı bayağı yapmışlar.
Gördüğünüz gibi müthiş bir doğa harikası. Doğa harikası demiyoruz tabi. Doğayı üstteki şeyleri de görüyorsunuz bilmiyorum ama yukarıda bir kartal işareti var.
Burada bir sarı bir şey görüyorum. Sarı bir
Kartal oyması.
sarı bir şey gördüm baba şurada.
Burada. Burası da yine mezar.
Şunun içinde sarı bir şey gördüm de.
Şimdi devam ediyoruz. Neden? Çünkü her mezarlığın altında yine bir katletme durumu var. Burayı yine oymuşlar bir şeyler bulmak için.
Aa bak buraya doymuşlar ama sarı bir şey var herhalde.
Sonra yine burayı da oymuşlar. Tabii ki ne kadar mezar varsa hepsinin dibini oymuşlar.
Vay insanlar.
Katleterek. Gerçekten normalde, normal şartlarda buranın bulunması imkansız.
Bak buraya da kazmışlar. Ne bok bulacağız diye.
Çok zor. Tam dağın tepesinde ve uçurumun tam dibinde.
Yani krallarını ve önemli kişilerini buraya gömüp oymuşlar.
Düşsek kötü olur. Kötü olur ha buradan düşsek.
Ve de çok gizli bir yere saklamışlar. Şu an bile bizimle birlikte gelen kaç kişi vardı Ömer?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş kişi.
Bir kadın bir de kızı vardı. Peki kim inebildi?
Kim? Ne?
Bizden başka inen oldu mu?
İkimiz.
O kadınla kızı da inemedi.
He, onlar da geldi de daha nerede olduklarını bulamamışlar. Ta nereye gitmişler kayalıklara.
Ama korktukları için biz ineriz, hadi bizimle birlikte gelin dedik, korktular ve inemediler.
Normalde burada ip vardı da ipi de sökmüşler.
Evet.
Herhalde birisi yaralanmış.
İniş daha zorlanmış çünkü.
Bence var ya ne oldu biliyor musun? İpi var ya. Birisi falan düştü herhalde, ipi de ondan söktüler.
Evet.
Baksana ya, normalde o zaman öyle bir şey olamaz.